Abi videoya giremiyorum. <laughs> Herkese merhabalar. Yepyeni bir Squad Busters videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda zengin hesap. Yeni başlıyoruz bu seriye. Para vererek hesabımızı hızlı bir şekilde maxlayacağız. Evet, sizler izlerken zevkten dört köşe olacaksınız. Ben de para harcadıkça zevkten dört köşe olacağım. Buna ihtiyacım vardı sanırım ama birkaç tane duyuruyla videoya başlamak istiyorum. Öncelikle artık Squad Busters videolarını bu kanaldan değil, yeni açtığım Süleyman Serin Squad Busters kanalından takip edebilirsiniz. Linkini açıklamaya ve sabit mesaja bırakıyorum. Yani bu efsane zengin hesap Pay to Win Squad Busters'ı ve tüm taktiklerin vesaire paylaşıldığı kanal artık Süleyman Serin Squad Busters kanalı olacak. Gelelim ikinci duyuruya. Siz nesiniz abi? Siz gerçekten psikopatsınız. Arkadaşlar bir önceki videoda rekorlara imza attınız. bin yedi yüz tane like gelmiş. Ama bundan daha önemli olan şey şu ki farkında olmadan bir challenge'ı başlatmıştım aslında. Supercell başlatmıştı. Demişti ki aşağıda bıraktığım linkten tıklayarak beş bin altın alabilirsiniz demiştim ve bunu yapan totalde beş bin kişi varmış. Supercell şöyle bir challenge koymuştu. Eğer ki takipçilerinden on bin kişi o linke tıklarsa ve ben de takipçilerine özel on tane üç x kullanabileceği şu El Tigro yani Kaplan El Primo e, karakterini hediye edeceğim demişti. Ve siz bini geçtiğiniz için bana şu anda beş tane link verdiler. Bunların öncelikle çekilişini hatırlatmak istiyorum. Çekilişe katılmak için yeni açtığım mini minnacık kanalıma bir can suyu olması adına abone olmanızı rica ediyor ve çekiliş şartı olarak bunu ekliyorum. Artı olaraktan da bu videonun yorumlarına da katıldım yazmanız yeterli olacaktır. Şimdiden beş arkadaşımıza hayırlı olsun. Ee, bir diğer şeyim, yine linki oraya bırakıyorum arkadaşlar. Bu beş bin altını yüzde kırk dört, yüzde ellisini tamamlamışız. Yani bence bir yüzde elli daha tamamlayabiliriz. Yani hesap men hesap ne varsa açın abi. Tıklayın alın abi diyorum ve artık bu kadar konuştum, öldüm bittim. Haftalık görevlerden öncelikle yavaş yavaş bu videomuzda arkadaşlar yargı dağıtacağız. Ender hesabı hızlı bir şekilde nasıl maxlarız? Bunu göstereceğim sizlere. <laughs> Tabii ki para harcayarak yapacağız bunu. Ama öncelikle şurada sağda solda biriktirdiğim ödüller falan filan var. Bunları bir almak istiyorum. Pinyatayı aç diyorum. Abi bu arada bu pinyatanın da davet koduyla birlikte daha rahat doldurabiliyormuşuz. Bunun da linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan birlikte yaparız yani diye düşünüyorum ben açıkçası. Ve bunu da gönderdim. Artı olarak dükkana geldik abi. İşte artık para harcamanın kilidi açılıyor. Ücretsiz de başlıyoruz. Arkadaşlar bu videomuza özel tabii ki de öncelikle Dynamike'ı alıyorum. sekiz bin altın. Üstüne gittim altı bin dört yüze bebek Shelly'yi de çekiyorum. on iki bin altın verip destansı. Evet, bir önceki videoda bunları almayın demiştim değil mi?
Almayın siz arkadaşlar. Çok da mantıklı değil şu an yaptığım şey. E, veya maxlamak istediğiniz karakterlere fokus atıp onları alabilirsiniz. Ama ben hesabı maxlayacağım. Biliyorsunuz zengin hesap olduğu için böyle şeyleri e, pek takmıyoruz biz. Direkt olaraktan harcıyoruz. Şu anda inanılmaz bir şekilde hepsini aldım. Arkadaşlar ödüller kısmına baktığımızda burası olduğu gibi duruyor. Bunları da alacağız. Ve kraliyet dünyası otuz beş seviyede açılacak. Ve şu anda bu yükseltmeleri yaptığımda şu an neredeyse bütün karakterlerim yükseltilebiliyor. İlk defa üç seviye bir karakterim evrimli barbarım oluyor kardeşim. Gelsin bakalım, süper oldu. Bu video için bunu bekletiyordum. Yani arkadaşlar bir yandan da sınavlara e, çalışıyorum. Haberiniz olsun. Yani pazartesi bir sınav var. Ben bu videoyu çekiyorum. Şu anda muhtemelen bazılarınız L G S sınavına girmiş çıkmış bile olabilir. Onlara da şunu söylemek istiyorum. Dünyanın sonu değil. Kötü geçtiyse bile takmayın. Gerçekten e, lise vesaire bunlar fasafiso. Üniversite bile fasafiso ya. Yani dünyalık bir şey için kafanızı takmayın. Halledersiniz, yaparsınız diyorum. Ve arkadaşlar şu anda inanılmaz bir şekilde barbarım çok gelişti abi benim. Korkunç geliştirdim. Paranın gücü adına be. Şimdi arkadaşlar esas parayı zaten harcayacağız. Bunun öncesinde bunları bir fullüyorum abi. Hızlı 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 fullüyorum. Dediğim gibi sınavlar olduğu için biraz edit kısmı zayıf olabilir videonun. Ama siz olaya odaklanın abi. Dediğim gibi açıklama kısmındaki o ikinci kanalı takip edin. Sınavlardan sonra Squad Busters'a inanılmaz asılacağım. Brawl Stars zaten bu kanaldan pür dikkat inanılmaz bir şekilde ilerleyecek. Yaz tatili bu yaz bizim yazımız lan. O kadar söylüyorum size. Bastım abi. Şu anda birçok karakteri evrimleştirdik. İki seviye olmayan bir şey kalmadı ve bir tane artık barbarımız üç seviye oldu. Baya keyifli oldu bu bizim için. Ve yeni dünyaya ulaştın diyor. Teşekkür ederiz. Yeni dünyanın yeni karakterleri ve yeni dış etkenleri hepsi geldi. sekiz bin altın alıyorum abi hızlı hızlı. Bunları da topluyoruz ha. Bak bu video var ya, bunları topla topla bitmiyor ya. Squad Busters arkadaşlar şu an yeni bir oyun olduğu için eminim ki Supercell dağıtıyor şu anda. Baya yeni başlayan sizler şanslısınız. Çünkü ileride bu kadar ödülü mümkün değil kazanamayacaksınız. Şu anda Supercell eli bol bir şekilde insanlar oyunu oynasın diye dağıtmayı tercih ediyor. Çatır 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 barbar kralım geliyor be. Bu arada ben barbarı arkadaşlar video dışında çıkarmıştım. Onun videosunu bulabilirsem koyarım diyeceğim de bakalım artık. Şu anda e, yüz tane de çekiç var. Bu çekici de kullanırız. otuz altıncı kademeye kadar gelmişiz. Oo işte ben bu tüccara bayılıyorum. Tüccar arkadaşlar topladığınız altınları böyle çil çil arttırıyor. Hatta elmasları bile arttırabiliyor. İnanılmaz keyifli bir karakter o. Onu da kullanırız. sekiz tane daha barbar geldi. beş bin altın sıradandan da baktığımızda kardeşim altı tane daha Colt geliyor. Baya güzel oldu. Bitti mi? Bitmedi. Yeni etkinlik diyor abi. Şunları topla.
Topla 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 topla. Ne varsa topla abi. Bu videoda abi kaç günlük emek var lan. Vallahi arkadaşlar para harcayacağız dedik ama para harcamadan da bunları yapabildik gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim paralı kısma. Arkadaşlar dükkana girdik. Gördüğünüz gibi on iki euro. Ananı avradını, on iki euro. Çok güzel para. Yani dört yüz lira gibi bir paradan bahsediyoruz. Hemen Süper Pass'i etkinleştiriyorum. Abi satın alma işlemi başarılı dedi ve Süper Pass'imiz tabii ki de açıldı. Yapıştırdık abi. Şu anda Süper Pass'imizde bayağı bir ilerleme kat etmiştik zaten. Hemen bunları da hızlı bir şekilde açalım abi. Hesabı maxlamaya tam gaz bir şey. Oğlum Barbar Kral bildiğin uçtu gitti lan. Şu anda bir kostümümüz var. Aa, ilk olarak ödülü açmam gerekiyormuş. Arkadaşlar buradaki evrimleştirme özelliği direkt bir karakteri evrimleştirebiliyoruz demek bu. Yani şu anda ben bunu bir tık düşünmem lazım. Hangi karaktere basacağımı, ama buradan bir ender. Oyun nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yani şu anda ben açıkçası oynarken çok keyif alıyorum. Ya tabii bir Brawl Stars gibi değil. Hala aynı fikirdeyim. Ama kesinlikle oyun iğrenç <laughs> değil abi şimdi. Daha da geliştiği sürece e, oynanması daha da keyif verecek diye de düşünüyorum. Şu anda arkadaşlar bayağı bir yüz yirmi bin altın oldu tekrardan diye düşünüyorum ve e, onun dışında takımımı yükseltebildiklerimi bir yükselteyim. Abi Nita'mız gel... Ananı satayım, evrimleştiren bastım ben. Lan neye harcadım evrimleştiri? Ananı avradını, şaka mısın ya? <laughs> Bu boşa gitti sanırım. Ee, yo gitmedi aslında lan. Evrimleştir okey abi. Ne bileyim ben ya. Bir şey oldu orada ama çok da anlamadım arkadaşlar. Barbar kralımız şu anda e, bayağı bir bastık. Kaç oldu oğlum o ya? İnanılmaz da yükseltmişiz. Arkadaşlar şöyle bir yeni karakterlerle bir tane maç girelim ya. Vallahi merak ettim nasıl olacak şimdi. Hemen hızlı bir şekilde yeni arenamızda Kraliyet Bahçesi'nde altın çizmeler geldi. İlk defa oynayacağım bir oyun modu. Sizler bu arada hangi e, şu an ligdesiniz? E, ilk olarak tüccarla başlamak istiyorum. Çünkü merak ediyorum açıkçası karakteri. Bakalım tüccar neler yapabiliyor. Şu anda seviyesi bayağı bir düşük. Ee, birazdan anlayacağız özelliklerini. Oo, altın ayakkabı hızlandırıyor. Güzel. Oyun pay to win bir oyun. Tabii ki oyunun bir ekonomi sistemi var. Dönen arka planda pay to win olduğu için de parayı basan karakterleri hızlı maxlar. Oğlum sen kırdın bana bıraktın eyvallah. Çok hızlıyız hatta ama ben şu an biraz geride kaldığımı hissediyorum. İşte arkadaşlar size hediye edeceğim El Tigro şu anda an itibariyle geldi. Genelde zaten arkadaşlar çok geride kaldığınızda gelecek. O çekilişi kazanan arkadaşlar için söylüyorum. Ee, çok geride kaldım şu an oyun için ve oyun bana böyle bir dedi ki kardeşim hadi sana bir destek. Hallet şu adamları. Al sana El Tigro dedi. Ve El Tigro ile birlikte şu anda rakiplerimin içinden geçiyorum. Bu kadar da güçlü arkadaşlar. Bir adamı yakaladınız mıydı? Mahvediyor. Umarım daha da fazla olur. beş bin kişi de bu videoda indirse abi ondan sonra Allah bereket versin sizlere. Ben bundan on tane daha dağıtacağım demektir. Şimdi beş tanesini çekilişini zaten başlattım. Babuş devam devam devam. Of yüz yedi tane var oğlum elimde benim. Ne yapacağım ben bu kadar altını? Kardeşim biraz kasılabilir miyiz?
Of of of, paramparça ediyor Tigro. Tigro yok et Tigro. Abi şuraya daldım ben ya. Allah ne verdiyse dalıyorum arkadaşlar. Olmadı be. Oğlum ya orada verecektik maçı ya alacaktık. Açıkçası dediğim gibi arkadaşlar sınav olduğu için size şöyle inanılmaz hardcore bir maç seyrettiremeyeceğim. Çok fazla vaktim yok ama sizler umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani pazar gününüzü böyle bir şenlendirmek istedim Squad Busters'la. Ee, umarım Brawl Stars'ın çok güzel serileriyle, biliyorum bilgi yarışmasını özlediniz. Sınavlardan sonra sert bir şekilde dönüş yapacağız. Hoşçakalın ve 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 ve.